Gecesini gündüzüne katan, sıcak soğuk demeden serasında kendisi için ve ülkesi için çalışan çiftçilerimiz artık üretim yapmakta bu maliyetlerde zorlanmaktadır. Tabiri caizse diyebiliriz ki bu maliyetlerde bıçak kemiğe dayanmış vaziyette.
Onlar Covid on dokuz salgınıyla stratejik önemi bir kez daha anlaşılan tarımsal üretimin kahramanları. Türk çiftçisi sağlıklı ve kesintisiz üretim için var gücüyle çalışıyor.
Şu anda gidişat güzel, iyi. Evet. Maliyetlerimiz biraz yüksek, pahalı ama yine de devam etmeye çalışıyoruz olarak yetiştirmeye çalışıyoruz.
Türkiye'nin en önemli biber üretim merkezi olan Antalya'nın Demre ilçesinde üreticiler hastalık ve zararlılara karşı biyolojik mücadeleyle üretim yapıyor. C vitamini içeriğiyle narenciye ile yarışan biberde üretimin her aşamasında faydalı böcekler kullanılıyor.
Biberlerimize devamlı kimyasallardan uzak tutuyoruz. Biyolojik mücadele devam. Kendimiz nasıl yiyorsak vatandaşa da aynı zehirsiz olarak yedirmeye çalışıyoruz. Mücadelemiz bu şekilde.
Biyolojik mücadele yapıyoruz seralarımızda. Tüketicilerimiz tüm gönül rahatlığıyla tüketebilirler ürünlerimizi.
Soframıza koymadığımızı tüketicinin sofrasına koymuyoruz.
Yetiştirdikleri ürünlerle ülkemizi ve dünyayı doyuran çiftçilerin en büyük sorunu artan girdi maliyetleri. Bu durum sürdürülebilir tarımı tehdit ediyor. Maliyetlerin altında ezilen üreticiler çözüm bekliyor.
Girdi maliyetleri çok yükseldiği için zor şartlar altında üretim yapıyoruz. Gübre, fide, naylon fiyatları çok arttı. Devletimizden destek bekliyoruz.
Gübre fiyatları, fide fiyatları hepsi yüksek.
Devletimizden girdi maliyetleri için destek bekliyoruz.
Demre Ziraat Odası Başkanı İbrahim Oğuz, girdi fiyatlarının düşürülmesini ve verilen tarımsal desteğin artırılmasını talep etti.
Devletimizden biz ivedi bir şekilde girdi maliyetleri ve üretim maliyetleriyle alakalı çiftçimize destek bekliyoruz.